Aynısı ben yok. Aynı
Şu yer değişecek mi? Yer değişecek mi sende?
Hadi. Hadi. Nasıl abi? Hadi hadi başla.
Bu benim sağım, bu senin sağın, bu benim solum, bu benim solum, bu benim belim, bu senin belin, bu benim ensem, bu senin ensen.
Adamda deve tabanı gibi el var.
Hocam başka yere de söyleyin.
Yavaş vurdu. Siz ama siz aynı yaştasınız, hızlı vurabilirsiniz. Evet. Bak, şu sandalyeyi arkaya çeksene, vuramıyor.
Yok yok vallahi değişik. Gel gel.
Tamam.
Adem abi geri gel.
Hadi hadi, başla hızlı hızlı.
Otur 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 otur.
Bu benim sağım, bu senin sağın, bu benim solum, bu senin solun, bu benim belim, bu senin belin, bu benim ensem, bu senin ensen.
Biraz daha hızlı bak, öyle yavaş olmaz. Biraz hızlı. Sandalyeyi çevir, öyle olmaz.
Abi yamuk oturuyor bu.
Şöyle yap, şöyle şöyle.
O oturuyor, o oturuyor.
Tamam, devam, devam.
Bura.
Sandalyeyi çevir de vuramıyor yoksa.
Vurmasın işte.
Yok, yanlış çevirmiş. He, hızlı yine.
Bu benim sağım, bu senin sağın. Bu benim solum, bu senin solun.
Sert vur biraz.
Sandalye çevir abi.
Konuştum bir daha
Sandalye düşecek. Olmuyor. Sandalye düşecek.
Olmaz olmaz. Arada konuşma yok. Bak göstersin.
Bura
Bak yavaş vurursan ben vuruyorum.
Bu benim sağım, bu senin sağın, bu benim solum, bu senin solun, bu benim belim, bu senin belin, bu benim ensem, bu senin ensen.
Tamam.
O yok yok dursun dursun.
Dur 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 dur.
Otur otur. Dur dur. Bayağıdır dövmek istiyordum.
Bu benim sağım, bu senin sağın, bu benim solum.
Hocam böyle yapsınlar hocam.
Bu benim belim, bu senin belin, bu benim ensem, bu senin ensen.
Hocam.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Böyle yapsınlar. Bak böyle. Bak böyle.
Tamam öyle yap şimdi sen.
Böyle yapsınlar böyle.
Tamam. Bak ama ses çıksın ses. Ateş çıksın biraz.
Herkes benimki gibi yapsın lütfen. Bak arkadaşlar ceket giydi.
Tamam biraz sonra yapar.
Oynamayacaksa değişik adam alalım. Mesela Ali Osman abinin ensesi güzel. Ya böyle, böyle ensesine vuracağım.
Hayır yapsın da, yapsın da öyle.
Hadi.
Hocam bir dakika yer değiştirebilir miyiz? Ben bu adamdan korkuyorum.
Bu benim sağım, bu senin sağın, bu benim solum, bu senin solun, bu benim belim, bu senin belin.
Hızlı vur.
Bu benim ensem, bu senin ensen.
Hızlı vur. Ay.
Merak etme.
Hafif hafif. Ha.
İsa Bey konuşuyor.
Elleri şöyle yana alalım.
Konuşuyor, göstereyim mi nasıl yapıyor?
Bu benim sağ, senin sağ. Bu benim solum, senin solun. Bu, bu benim belim, bu benim bu benim ensem. Dur abi, dur abi.
Yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Mikrofon tutup da şey yap. Yok yok. Sol değil, sağ başlayın göstersin.
Kafa gitti. Ya.
İsa, birbirine düşürme adamları.
Ne?
Birbirine düşürme, ikisi de yine.
Ha öyle mi?
Bu benim sağ. Dur. Bu senin sağ. Bu benim solum. Bu senin solun. Bu benim belim. Bu senin belin. Bu benim ensem. Dur abi, dur abi. Dur, sen dur.
Bak dur abi yok.